ChatGPT hüsranından sonra saçlarımı kestirmeye gidiyorum. Saçlarımı üç kere açtığım için bayağı yıprandılar. Hatta kopmaya başlamışlardı. Mecbur kısaltmam gerekiyordu. Şöyle boyunu göstereyim. Çene hizamın bir tık altında olmasına karar verdik. Başlamadan önce kahvelerimizi içelim, mentalimizi toparlayalım derken sizi yıkamaya alalım dediler ve saçlarım hemen yıkandı. Burada fark ediyoruz ki saçlarımın aslında bayağı burnumun hizasında falan kesilmesi gerekiyor. Sakın saçına bir daha dokunma dediler. Ben de tabii ki de dokunmam dedim. Neyse, sonra hemen saçlarımı şekillendirmeye başladık. Ben burada biraz peruğa benzettim. Peruk gibi duruyordu. Saçlarımı göstermeden şöyle çok tatlı bir hediye verdiler. Videonun sonunda göstereceğim. Ve tatam, ben çok sevdim. Çok güzel oldu. Aşık oldum hatta. Şöyle şurada da çekeyim biraz. Sizce de çok güzel olmadı mı? Lütfen yorumlarda belirtin bacım. Ve son olarak hediyeleri de göstermek istiyorum. Hepsi çok tatlıydı. Şöyle saten göz bandı, saten toka ve saten yastık kılıf vardı. Ben çok beğendim. Teşekkür ediyorum.